Sabah olmuş. Bari gideyim de bir elimi yüzümü yıkayayım. Hmm. Çok güzelim ben ya. Kendimle gurur duyuyorum. Bari birazcık Brookhaven belgesel izleyeyim. Aa, haberler mi varmış? Belgeseller bitmiş yine. Neden acaba böyle oldu? Olsun. Haberleri ben çok sevmiyorum. Kendime bir gidip yemek mi yapsam acaba? Yok, bence dışarı çıkayım. Aa, bu kankamın evi değil mi? Ev kuruluyor. Merhaba kanka. Merhaba. Nasılsın kanka, iyi misin? İyiyim canım benim, sen nasılsın? Evin neden böyle? Böyle bir ev yaptın? Ya kanka bir şey diyeceğim. Efendim? Ben ev yapmadım aslında. Peki ne yaptın? Tamirde mi evin? Neyse boş ver. Hadi gel bisiklete binip gidelim. Benim bisikletim burada. Hadi sen de bin. Gel birazcık şöyle altlara gezelim. Oh, birazcık zıplayayım ben. Aa, burası da ne böyle? Yeni bir yer açılmış. Okul. Okul var. Acaba okula birisi var mıdır? Tabii ki de olacak. Bir, bir dünya kız vardı orada şimdi. Kanka. Heh. Gel önce bir Starbucks'tan kahve alacağım ben. Aa, hiç kimse yok. Neyse parasını şuraya bırakırım. Tamam. Parasını da bırakayım. Şuradan alayım. Neredeydi o ha? Tamam. Buyurun. Tamam. Şuraya bıraktım. Milkshake'imi içerek gidebiliriz. Hadi kanka gidelim. Ben senin yerine paranı bıraktım. Hmm. Aa, çok güzel falan. Neyse şunu şimdi e, önüme koyayım. Sepetimin önüne koyayım. Şimdi bir gideyim. Kanka. Kanka. Aa, buradaymışsın değil mi kanka? Bu sen misin? Evet benim. Tanıyamadın mı? Yok yok tanıdım da birden yok oldum. Yani o yüzden. Aa, bu da kim böyle? Çok minnak. Onu takip edelim mi? Etmeyelim bence. Aa, burada bir dünya insan var. Birisi bayılıyor.
Oo. Neyse. Şuraya bir gideyim. Polislik. Sen nesin be? Küçüksün sen. Ama çok korkunçsun. Ben bir saçımı yaptıracağım. Ne renk yapayım saçımı? Yeşil yapayım ya. Aynen. Saçımı yeşil yaptım. Oo, saçım çok güzel oldu benim. Yeşil yaptım saçımı. Neyse şuradan arabamı çıkartayım. Aa, polislikte birileri var herhalde. Aynen. Kim bu? Aa, onun arabasına binerim. Hayır. Kanka ne yapıyorsun? İyiyim kanka, sen ne yapıyorsun? Ben de iyiyim. Şimdi şurada bisiklet süreceğim. Şu bayırdan çıkayım. Gel şu merdivenden bir çıkayım ben. Sen de gel, tamam mı? Kanka. Tamam, ben geliyorum. <coughs> Ay bu zamanlarda domuz gribi kaptım yine ya. Uf. Sürekli kapıyorum zaten. Aa, doğum günü yeri burası çocuklar için. Neyse kanka hadi ya gidelim. Party Star mı? Party Star deyince benim aklıma bir şey geldi. Yarın yanımdaki arkadaşımın doğum günü. Eyvah, ona bir hediye alsam. Kanka, efendim canım. Sen evine gitsen e, ben sana bir... E, benim bir işim var kanka. Tamam, ben evime gidiyorum. Oh, gitti mi? Evet. Tamam. Onun için doğum günü partisi hazırlayacağım. Şuralar çok iyi. Tamam, hediyemi alayım. Gül de alayım. Ona veririm. Sizi çok seviyorum falan derim artık, ne diyeyim. Bence çok güzel olur ya. Aynen ya, çok güzel olur. Aa, bu da ne? Box diyor. İçeceğim yine burada. İçeceğimi kaldıracağım. Tadını beğenmedim çünkü. Şu box ne be? Bu kutu demek, box demek. İçinde bir şeyler var ama ne olduğunu hala anlayamadım. Neyse. Ee, acaba şu an ne yapıyordur? Onun için doğum günüm çok güzel olacak. Çok beğenecek kesin.
Ben burayı da dört bin T L'ye aldım. Vallahi çok pahalı. Ama olsun. Ona en azından sürpriz yaparım. Şey derim kanka, şu polisliğin oradaki şey var ya, ım, kulüp, oradan şuraya gelir misin derim. Beni takip et derim hatta. Ben şuraya hediyemi alırım. Ay çok güzel olur ya. Hayal etmek bile istemiyorum. Neyse. Ben gidip kendi evime gideceğim. Kankamın evi de hemen yanında zaten. Benim evim şuradası. Benim evim burası değil. Ama benim meşe apartmanından oradaydı evim. Bu ev de benim değil. Evim nerede? Ben meşe apartmanından oraya ev kurmuştum. Neyse ışınlanayım. Aa buradayım. <gasps> Kanka. Ay ödümü koparttın ya birden. Bayılmış. Şey kanka bir şey diyeceğim sana kanka. Kanka. Sana bir şey diyeceğim. Aa, kanka. Bu burada kaldı. Neyse. O evine bakıyordur. Ben bari uyuyayım ba. Bugün günüm çok güzel geçti. Yarın kankam için o kadar güzel bir sürpriz yapacağım ki. Bayılacak. <coughs> Ya yine domuz gribi ya. Bir elimi yıkayayım. Sonra da duşa girerim artık. Ha. Tamam ya. Bir tuvaletim de geldi. Tuvaletimi de yapayım. Bakmayın. Tamam. Bitti zaten tuvaletim. Bir kanıyorum. Hiç kimse yok. Kankam hala evine bakıyor. Belki evin içine girmiştir. Üf, bana ne ya? Ben evim şeyimi yıkayacağım. Tamam. Kendim yıkandığıma göre artık aşağıya inebilirim. Sabah olana kadar uyuyacağım. Hadi bakalım. Şuraya gideyim. Uyuyayım bakalım. Hmm. Ama uykum yok. Bana ne ya? Of, uyumayacağım. Yine uykum yok. Ve yine yok. Acaba birazcık daha mı dışarıda gezinsem? Açayım. Oha. Aa, evimin kapısını kilitlemeyi unuttum. Çıkart. Tamam. Perdeleri de çekeyim, evde olduğum belli olmasın. Kanka. Aa, kankam başka bir yere ev kurmuş. Olsun.
Başka bir yere mi taşındı acaba o? En son bana Zonguldak'a taşınacağım demişti ve burası İstanbul. Neyse. Bence oraya taşındı. Ama bana niye hiç haber vermedi? Onu unuttum ya. Niye bana haber vermedi? Ah, burası neresi be? Hastane. Ama ben hastanenin oraya gelmedim ki. Ha, şurası polislik değil mi? Evet evet. Şimdi şuradan gireyim. Kanka bu dört bin T L verip ayarlattığım yer boşa gitti ya. Sahibi kimse, geri istiyorum. <coughs> Ya yine şu grip ya. Bıktım şu gripten. Tak diye bir ses geldi. O ses neydi be? Aa, birisi yukarıdan aşağıya atlamış. Onun sesi ve çok korkutucu geliyor. Bunlar Korece yazıyorlar ama ben Korece bilmiyorum. Neyse. Birazcık salıncakta sallanacağım. Sonra da oradan havuza falan giderim. Çünkü uykum yok bugün, uyuyamam ya. Uykum yok, niye uyuyayım? Tamam, bu kadar hızlı yeter. Çok hızlı olursam düşe falan bilirim. Neyse, birazcık daha hızlı olayım. Tamam, bu kadar hızlı yeter. Aa, aa! Ay, kötüydü birazcık. Neyse. Aa, şu merdivenden çıkayım bari. Sonra da kendime parkur yaparım. Ah. Çok güzel. Yüzme biliyorum Allah'tan. Bilmeseydim şimdi boğulmuştum. Aa, burada da bir kaydırak var. Bu yetimhanenin kaydırağı. Olsun. Buraya da bakayım. Yine burun tıkanıklığı başladı. Her hasta olunca şu burun tıkanıklığından bıkıyorum ya. Bir daha sesim gitti. Neyse, bankaya şu paramı yatırayım da. Param. Heh. Şu parayı yatırayım bankaya. Çünkü tek paramı. Tamam. Kulüp. Birazcık kulübe gideyim mi? Ay. Üstümü değiştirmeye çok ihtiyacım vardı zaten. Çok ihtiyacım var. Aa, çok güzel. Bu da güzel. Bu da çok güzel. Bu da çok güzel. Bütün kıyafetler çok güzel. Ama bunu çok beğendim. Oo, bu da çok güzel. Bu da çok güzel. Bu da güzelmiş. Pink yazıyor üzerinde. <gasps> Bu çok güzel. Animeli. Aa, Adidas. Adidas çok severim. Neyse.
Biz bu yaz şeye gidecekmişiz, tatile gidecekmişiz. Ablam öyle dedi ve ablamlar gitti ama beni yalnız bıraktılar. Ya yine tıkı tıkı diye ses geliyor. Yine birisi arabasını burada unutmuş ve onun sesi geliyormuş ya. Ben de diyorum bu ne sesi geliyor. Neyse. Aa. Birisi ara arkadaşlar bu arada birisi Roblox'ta birisi arabasını unutunca bu şekilde ses geliyor az önceki şekilde. Ama o bazılarında olmayabilir. Roblox şimdi o kaz- özelliği kaldırabilir. Ama bende oldu yani. Ben çünkü üyeyle satın aldım. Böyle bir özelliği arkadaşlar. Ve şu an o kaldırıldı. Ben satın alıp kaldırıldı. Kaldırıl- kaldırıldı. Neyse arkadaşlar oyunumuza geçiyoruz. Ya daha demin çok güzeldim. Neyse. Aa, burada birileri vardı. Aa, salıncak. Salıncak beni dışarı attı. Neden böyle bir şey yapıyorsun? Neyse çok güzel. Evime gitmem gerekiyor. <laughs> Işınlanma saatim nerede? İşte burada. Işınlanma saatim. Yes. Aa, kapıyı kilitlemiştim. Doğru ya. Neyse. Uyuyacağım. Ama uykum yok ya. Of. Ben yine geri gidiyorum. Anahtarı şuraya koyayım bari. Çıkarken alırım. Bir elimi yıkayayım. Öyle çıkayım bari ya. Anahtar şurada kalsın. Ah, yatak odasına girdim. Misafir odasına pardon yani. Bu ikinci kez yüzümü yıkıyorum. Hatta üç. Tamam. Kapandığına göre inebilirim. Şimdi şuradan anahtarı alayım. Kapımı açayım. Bir dakika, kilitleyip şuraya koyayım. Kapıya koyayım, tamam. Kapıda kaldı anahtar herhalde. Yok be. Aa, güneş açıyor. Çok güzel. Birazcık gideyim. Aa, burası da neresi böyle? Garip bir yermiş. Ay burası da şeycilik, itfaiyecilik. Aa, burası ne böyle? Çok iyi. Daha demin buraya gelmiştim ya. Ne içiyorum ben? Starbucks kahve, Starbucks kahve. Ama daha demin kahve almıştım yani akşam. Ah, burası da neresi böyle? Gizli bir yer var resmen. Şu e, şeylere bir bakayım. Birisinin arabasına bindim ve bisikletim var. Bisikletimi de yanıma aldım. Ah, bu benim evim değil mi? Evet, kendi evime geldim. Ah, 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 ah. Burası gerçekten de benim evim.
Neyse. Bari evime gireyim ya. Bugün çok sabah uykusuz kaldım. Çıkırt. <gasps> Anahtarım nerede? Olamaz. Anahtarı kapıda bırakmıştım. Dışarıda kaldım. Olamaz. Yardım edin. Dışarıda kaldım. Hiç kimse de yok. Tabii sabahın saat yedisi. Hiç kimse olmaz. Herkes uyuyordur şimdi şu an. Birisinin kapısını çalsam olmaz. Bu sefer bana kızarlar. Baltayla kovalarlar. Of ya of. Niye sürekli böyle oluyor? Neyse bari. En azından gidiyorum. Evim. Evime mi gitsem? Acaba? Ya of. Dışarıda kaldım ya. Ne olur yardım edin. Kapıda unutmuşum anahtarı. Hiç kimse de gelmiyor. En yakın kankam. O da Zonguldak'ta. Neyse bir telefon görüşmesi yapayım bari, bir arayayım. Telefonum nerede benim? Telefon niyetine küçücük telsiz almışım. Neyse. Küçücük telsizle konuşayım. Çıkı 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 çıkı. Tamam, numarası girdim. Arıyorum. Dıt dıt. Alo. Alo kanka. Efendim canım. Kanka iyi misin? Çıkırt. Aa, telefonu kapattı. Herhalde orada çekmiyor. Neyse bir bakayım. Aa, orada kar yağıyormuş. Buraya hala kar gelmedi. Neyse yeniden arayayım bari. Alo kanka. Efendim kanka. Ya bir şey diyeceğim. Ben evde kilitli kaldım. Sende yedek anahtar vardı değil mi? Vardı kanka vardı. Efendim ne oldu? Ya o anahtarı bana kargoyla gönderir misin? Top, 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 çıkart. Ya yine kapattı. Kapattı. Herhalde bu tabii demekti. Neyse gönderir birazdan. Aa, kar, aa postacı gelmiş. Ne çabuk gönderdi kanka. Heh, şuradan anahtarı alayım. Neredeydi o anahtar? Ha. Şurada herhalde.
Çıkırt, tamam, anahtarı aldım. Kapımı açabilirim. Şimdi rahatlıkla kapımı açacağım. Çıkırt. Yes. Kankamı çok seviyorum ya. Zaten onu çok özlemiştim. <sighs> Yine her zamanki gibi uykum geldi. Bari uyuyayım. Yine uykum var. Ve çok hastayım. Hastaneye mi gitseydim acaba ya? Yok ya. Önce bu uyuyayım. Sonra sabah olunca giderim. Ya yine uykum kaçtı. Ama bu sefer uyuyacağım çünkü çok uykum var. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesi için lütfen kanala like atıp abone olun. Lütfen.